You mess with me, I put your fuse out.
Sign the contract, big boy. Sign the contract.
Baba şimdi öncelikle selamun aleyküm baba. Biliyorsunuz Aslan abi yirmi tane kutu açmış. Nasıl kimsin amına koyayım? Aslan abi, daha doğrusu Berat abi yirmi kutu açmış. E, biz de ona tabi meydan okumaya geldik amına koyayım. O yirmi kutusu açıyorsa biz kaç kutu? yirmi üç kutu açıyoruz amına, hayırdır lan? Allah Allah. Tabi baba hemen açalım. Ne bekliyoruz? Tabi bizim öyle ekibimiz de yok gördüğünüz gibi biz. Garibanız amına koyayım. <laughs> Garibanız amına koyayım lan, gariban kal. Neyse tamam, şımarmayı kes amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet baba açıyorum. Hedi. Nasıl açıyorduk lan ananı sik. Bayağıdır açmadık ki, paramız var Allah'a şükür yani. bir milyon vardı da biraz e, yatırım yaptık anlarsınız ya kardeş. Hediye almış tamam. Şimdi baba o zaman Euzubillahimineşşeytanirracim. Ee, yazmayı da unuttum. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. Ananı sikeyim, beş yüz lira ne? Oğlum ben böyle zengin olamam, iki yüz lira falan ya. Bu ne lan? Senin ben götünü sikerim yalnız ha. Ananı sikeyim, bu ne, kaç kutu aç? bir, iki, üç, dört, beş. Ananı sikeyim daha altı. yedi. Ananı sikeyim. sekiz. Bacını at. dokuz. Baba sikerim. Sana buradan parayı kırdım ulan, izlemedik ki videonun hepsini, ananı sikeyim. Ya ama bu ben amına koyayım bugün borç kapatmaya geldim amına koyayım. Ne kadar bu arabanın borcu? Ne kadar baba? Ananı sikeyim. Oğlum ben yüz bin lirayı nasıl kapatacağım? Ben de o kadar heyecanlı heyecanlı geldim, ananı sikeyim. Neyse devam baba, kaç kutumuz kaldı bu arada? Kutu kalan abi dangalak geldi şimdi gelecek videonun anası on üç video, tamam on tane açmışız. Açmışız ananı sikeyim. Ananı sikeyim, hediye alamıyoruz. Aa, aa query oğlum bak lan nasıl anam. Query ne biçim sistem yaptın amına koyayım? Senin ben amına. Evet query bizi banlayacak bu videodan sonra. Ananı bacını sikeyim. Ya ama Batuhan abi yapacağın sunucunun ta amına koyayım, bu ne ya? Senin ben yapacağın abi sunucunun amına. Ananı sikeyim oğlum alsana. Hayda. Ya ben abi sizin yapacağın sunucunun amına dayayım ya. Abi ta amına çomak sokayım ben böyle sunucunun yani. Tamam iyi hoş güzel oynuyoruz. Ediyoruz ama alamıyoruz baba, alamıyoruz. beş yüz M S'te bir aynı komutu amına koduğumun oldu zaten geç. Ay amına koyacaktım ya. Aha iki bin beş yüz. Hadi bakayım. Hadi bak ikonikte bir kumarda pa dört bin ananı sikim ne yapıyor? Ananı sikeyim iki yüz lira ne var? Query abi ver bak, Query oğlum ben küfür edince duyuyor galiba. Bak ben bu adam beni hep işitiyor demedi demeyin amına. Ananı sikim. Batuhan abi götümü sikebilirsin yani. Abi sen amına. Ananı sikim küfür. Batuhan abi ver. Batuhan abi amına koyayım.
Batuhan abi götüme sik. Abi dom alayım sik. Abi gel role girelim. Bak. Bak görüyor musun? Role girmek istiyormuş adam. Neyse devam. Hepsini aç baba. Hepsini aç. Kutumuz yok. Hayda. Aslan abi ne kadar para ver.
Aslan abi bir yüz bin lira borç yap be, gözünü seveyim be, bir yüz bin.
Evet baba bugün de battık. Amına koyayım. Sözde amına koyayım kaç bin lirayla geldik. Videonun sonunda ben bakacağım. Amına koyayım. kırk, yüz, dokuz yüz bin kırk altı ananı sikeyim sen. İkonikte parayı kırabilir miyim? Yok ya abi, bu İdris bizi siker. Bu Batuhan bizi siker. Biz en iyisi uzayalım. Ee, <clears throat> o zaman baba biz yavaştan uzayalım. Yoksa Batuhan Bey bizi siker filan. Zaten para da vermedi. Orospunun çocuğu. Seni var ya, seni İdris bulacağım oğlum. Seni domalta domalta sikeceğim lan. O Azat'ı da bulacağım. Sonra bir tane Gandhi Mama var, onu da bulacağım. Sakın kaçmayın, hepinizi bulacağım amına koyayım. Bu arada ama bulacağız, onlar da bizi sikecek gibi. Çünkü neden baba? O F P S'e bak, otuz yedi, otuz sekiz. Allah senin eski bilgisayar belanı versin. Bak ben buraya koyacağım birazdan telefondan çekip editlerken. Amına koyayım baba ya. Amına koyayım. Amına koyayım bak, otuz üç bin liraya bilgisayar aldım. Ne yapıyorum? iki bin dörtten kalma bilgisayarla oynuyorum. Belamı siksin. Bu ne amına koyayım ya? Batuhan abi hani sunucudan da bir şeyler kazanıyorsun ya, bize de bir gör abi bizi de be. Hani bize de bir bilgisayar hani dört bin altmış falan filan. Anlarsın ya abi, hadi bir dört bin altmış filan, hadi gözünü seveyim abim.
Hadi Batuhan abi yaparsın abi, bir dört bin altmış abi. Aa!